Can ve Seda için.
Sayın Sedanur Kartalcı, hiçbir baskı altında kalmaksızın kendi iradenizle Mehmet Can Kızıl ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Ömrümün sonuna kadar evet. Sayın Mehmet Can Kızıl, hiçbir baskı altında kalmaksızın kendi iradenle Sedanur Kartalcı ile evlenmeyi kabul ediyor musun? Mikrofonu sana veriyorum.
Son nefesime kadar evet, evet, evet!
Medeni Kanun'un bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri evli ilan ediyorum. İyi günde olduğu gibi kötü günde de birbirinize karşı sevgi ve saygıyla davranmanızı temenni ediyorum. Sizlere bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Sizler bu ülkenin gülen aydınlık yüzlerisiniz. Bu anlamda sizden umudumuz ve beklentimiz çok yüksek. Allah yolunuzu açık etsin. Evliliğiniz hayırlı uğurlu olsun.
Buradayız. Bakalım.